Cumhuriyet Gazetesi yazarı Barış Pehlivan, AK Partili eski bir bakanın aynı zamanda komşusu olan yeni bakandan şikayetçi olduğunu bugünkü köşesinde yazdı. Pehlivan, AK Parti'nin etkili bir ismi olarak tanımladığı eski bakanın komşusundan, "Ben de yaptım aynı görevi ama bu kadar koruma aracım hiç olmadı. Eve gelişleri de, evden çıkışları da öyle gürültülü ki," sözleriyle şikayet ettiğini ifade etti. Komşusu zamanında kendisinin de oturduğu bakanlık koltuğundaydı, diyen Pehlivan, ne kadar ilginç günler yaşıyoruz, değerlendirmesinde bulunarak geçtiğimiz günlerde Esenboğa Havalimanı'nda yaşanan bir olayı da köşesinden aktardı. O gün Ankara Esenboğa Havalimanı'nda olağanüstü bir hareketlilik vardı, diyen Pehlivan, Gelecek Partisi kurmaylarının da orada olduğunu ve olup biteni şaşkın gözlerle izlediklerini ifade etti. Pehlivan, İstanbul'dan başkente inen uçaktaki bir özel yolcu apronda onu bekleyen araca bindi. Rahat bir şekilde çıkış yapması için gerekenden fazla koşuşturanları görmemek mümkün değildi. Gariplikler bitmiyordu. Çıkışta ikisi minibüs, toplam 9 çakarlı araç, o önemli insan için bekliyordu. İçlerinde 30'dan fazla da koruma polisi vardı. Sözleriyle Esenboğa'da yaşanan durumu özetledi. Görenlerin tanıyamadığı ismin, devlet bürokrasisinde çok kritik bir isim, olsa olsa istihbarat teşkilatındandır, diye düşünüldüğünü aktaran Pehlivan, o ismin kim olduğunu da şöyle açıkladı: tanık siyasetçiler havaalanındaki polislere sordu. Önce, bizi yakarsınız, diye yanıt aldılar ama sonunda öğrendiler. 30'dan fazla polisle ve 9 araçla korunan o kişi bir AK Partili bakanın eşiydi, ifadelerini kullandı. Neyse ki İçişleri Bakanı Süleyman Soylu gibi kendisini sorgulayan bakanlarımız vardı, diyen Pehlivan, ne dedi geçen gün, onu hatırlatarak bitireyim, diyerek Soylu'nun şu sözlerini ekledi, her zaman söylerim, para, makam, mülk, çok varlık bizi şımartıyor mu, diye, dedi.